Bir zamanlar sakal bırakmak için vergi ödenmesi gerekiyordu. beş Eylül bin altı yüz doksan sekizde Rusya'da tam olarak böyle bir kural getirildi. Rus Çarı birinci Petro, ülkesini batılılaştırmak için büyük adımlar atıyordu. Avrupa'da erkekler genellikle tıraşlıydı ve bu, modernliğin simgesi sayılıyordu. Rus Çarı birinci Petro, Rus erkeklerinin de bu görünüme sahip olmasını istedi. Bu yüzden din adamları ve köylüler dışında kimsenin sakal bırakmayacağına karar verdi. Bundan böyle sakal bırakmak isteyenler, devlete özel bir vergi ödemek zorundaydı. Sakal bırakma vergisini ödeyenlere küçük bir madeni jeton veriliyordu. Bu jeton aslında, sakallı olma izninin resmi belgesiydi. Bu vergiyi ödemeyenler ise askerler tarafından yakalanıp zorla tıraş ettiriliyordu. Sakal vergisi, Petro'nun batılılaşma çabalarının en dikkat çekici uygulamalarından biri oldu. Tarihin tozlu sayfalarını her gün birlikte aralıyoruz. Geçmişin bugüne nasıl yön verdiğini görmek için sen de bize katıl.